Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. on sezonda bugünün ilk mücadelesiyle karşınızdaydık. Bir tarafta Eight Kingdoms vardı, bir tarafta Ergazi Futbol Kulübü. Mücadele beraberlikte üç üç skorla sonuçlandı. Şu anda karşımızda soldan sağa doğru Sercan Sönmez, Ahmet Çakır ve Ömer Caner bulunuyor. Sizden maç sonu hakkında yorumlarınızı alalım. Öncelikle Sercan Sönmez, senden başlayalım.
Bence
Büyüklere söz bırakalım.
Güzel bir maç oldu. Dostça sonuçlandı. Arkadaşları tebrik ediyorum. İyi mücadeleler. Hava biraz sıcaktı. Biraz yorulduk. Biraz da erken saat olması dezavantajımız oldu ama önümüzdeki maçlarda daha iyi sonuçlar almaya çalışacağız. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Evet Ahmet Çakır, senden de birkaç yorum alalım.
Ee, öncelikle oynayan oynamayan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve takıma kalan maçlarına başarılar diliyorum. Güzel bir oyun oynadık. Son dört maçtır yenilmezlik serimiz devam ediyor. iki galibiyet, iki beraberlik. Böylece e, daha güzel bir takım olduk. Puan tablosunda da gelecek seneye umut verdik. Bu sene playoff oynama, oynamasak da umarım gelecek sene oynayacağız. Böyle daha güzel bir takım olup daha iyi bir şekilde lige devam edeceğiz inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet Ömer Caner, uzun süre sahalarda yoktun. Sonunda geldin, takımınla buluştun, performansını gösterdin. Gerçekten çok güzel kurtarışlara imza attın. Fakat yine sen geldiğinde takımın galibiyeti alamadı. Evet, senden de bu konu hakkında birkaç yorum istiyoruz tabii. Sözü sana bırakıyorum. Ama gerçekten çok güzel bir performans gösterdin, onu hiç kimse hiçbir şey diyemez ona.
yani yani e, bir şehir dışına git gel oldu. Ondan sonra yani dönüşüm beklediğimden iyi oldu. Rakibi tebrik ederim. İyiler. Playoff'ta da onlara başarılar dilerim. İnşallah istedikleri gibi sonuçlar alırlar. Biz de burada elimizden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalıştık. Rakibi tebrik ederim. Kalan maçlarda başarılar dileriz. Ge- kalacak gele <laughs> konuşamadım. Giden Allah Allah.
<laughs> İyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kalan maçlarda size başarılar dileriz her iki takıma da.
Başarı.
İyi akşamlar.